Yarın büyük gün. Ne olur sence biter mi bu iş?
Bilmiyorum Gönül, bilmiyorum. Maymuna döndüm yemin ederim maymuna. Adam geldi hissemi aldı, adam geldi. Tövbe estağfurullah.
Neden Begüm'e gidip bu boşanmaya nasıl razı olduğunu anlatmıyorsun abi? Ali seni bunu yapmaya mecbur bıraktı. Eğer Begüm bunu bir öğrenirse, Ali'nin yaptığı o anlaşmayı işte o zaman her şey çok farklı olur. Sen karını benden çok daha iyi tanıyorsun. Böyle bir şey öğrendiği zaman kesinlikle tepkisiz kalmaz.
İnanmaz bana. Yalan söylediğimi düşünür o.
Biz de gerçek olduğunu ispatlarız. Bak istemiyorsan, ki istemediğine adım gibi eminim. O zaman bu boşanmaya razı olma. Onların öyle çekip gitmelerine izin verme. Senin gibi mücadeleci bir adama hiç yakışmıyor bu.